Evet sevgili Sakarya'dan Taraf izleyenleri, aslına bakarsanız Toyota Acil Durum Hastanesi kent hafızasında çok e, bilinen bir hastaneydi. Hepimizin burada bir anısı var. Hepimiz için de özel bir hastaneydi. Ve artık orası Sadık, Sadıka Sabancı Hastanesi şeklinde işte son hazırlıklar yapılıyor. Şu anda başhekim Vahap Bey'in yanındayız. E, Vahap Bey, isterseniz şöyle başlayalım. Acil hekimimiz de burada, kendisiyle de konuşacağız. E, bu hastaneyi izleyenlerimize anlatır mısınız? Kaç yataklı olacak? Neler olacak? Çünkü herkes merakla da bekliyor.
Evet, hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Sadıka Sabancı Devlet Hastanemiz yüz on yataklı olacak. Acil servisimiz ve polikliniklerimiz ayrı ünite olarak hizmet verecek. Acil servisimizde altı müşahede yatağımız, iki tane müdahale odamız ve iki tane poliklinik alanımız olacak. Ve acil servisin arka kısmı tamamen radyoloji alanı olarak değerlendirildi. Laboratuvarlarımız da merkez laboratuvarı olarak acil kısmının arkasına yönlendirildi. Bu binada servislerimiz ve fizik tedavi ünitemiz mevcut. Bu binada e, efektif yatak sayımız şu an mevcutta hizmet verdiğimiz binaya göre yüzde yüz arttırıldı, şey arttırıldı. E, poliklinik sayımız on sekizlerden yirmilerden aktif olarak otuz dokuz kırka çıkacak. Bu daha da artırılabilir. elli beşe kadar da artırabiliriz ileriki zamanlarda. Artan doktor sayımızla beraber bu hizmeti verebiliriz. E, yüz on yatak ve acil servisin yetkinliğiyle beraber hastanemiz zaten klasman atlayacak. C sınıfından B sınıfına geçecek. Allah'ın izniyle ondan sonra vereceğimiz hizmet çok daha çeşitlilik kazanacak. Biz Başhekimlik ve Sağlık Müdürlüğümüz olarak bir araya geldik. Burada yeni birkaç hizmeti de devreye almak istiyoruz.
Ne gibi hocam mesela?
Örneğin Kronik Hastalık Takip Merkezi'ni başlatıp burada taramadan teşhise kadar tüm özellikle onkoloji hastalarının taramada yakalanıyor. Teşhis sürecinde zaman kaybetmeden bir an önce teşhis alıp ilgili birimlere, ilgili yan dallara yönlendirilmesini sağlamak istiyoruz. Yani hastayı kendi haline bırakmak değil, önceliklerini bir an önce bir hastane ortamında bitirip teşhisini koyup hastayı ilgili yan dallara göndermek istiyoruz. Aynı şekilde fizik tedavi ünitemizi büyütmek istiyoruz. Bölgede fizik tedavi ünitemize çok büyük bir talep var, çok büyük bir iltifat var. Çok da iyi bir ekibimiz var fizik tedavide. O yüzden üniteyi büyütüp verdiğimiz hizmeti çeşitlendirmek istiyoruz. Şu an için çocuk hastalara da daha fazla yönlenmek istiyoruz. Yine kadın doğum ve çocuk konusunda yeni bir birim oluşturmak istiyoruz. İlimizde gerçekten büyük bir sıkıntı kadın doğum ve çocuk hastaları. Kuracağımız o birimde de merkezin yükünü almak istiyoruz. Eğitim araştırma çok büyük bir hizmet veriyor, çok büyük bir çaba gösteriyor ama her şey belli olanaklar ölçüsünde sınırlı kalıyor ne yazık ki. Bu nedenle yükü dağıtabilmek için bir alternatif olmak istiyoruz Sadıka Sabancı Devlet Hastanesi'nde. Bu da az boz bir miktar değil yani. Bu eğer gerçekten biz bu söylediklerimizi başarırsak inşallah ki başaracağız. O zaman merkezin yükünü belirgin ölçüde alacağız. Zaten e, müdür beyin de bize verdiği en önemli talimat Burada kuracağımız ya da burada hayata geçireceğimiz hastane ile e, güney yakasının ve ilin yükünü olabildiğince yüklenmemizi istiyor, karşılamamızı istiyor.
Aslında çok önemli konulara değindiniz. Bin yataklı hastane zaten yapılıyor e, sağlıkla ilgili.
Kuzeyde.
Acil durum hastanesi de açıldı. Orada da bir yatak sayısı arttı. Bu çeşitliliğin arttırılması da herhalde sanırım şehre e, sağlıkla ilgili sorunlarda önemli bir avantaj sağlayacak.
Evet. Evet, evet, kesinlikle düşünsenize Osmaneli'nden buraya şimdi e, Sakarya ili yüzde on yedi nüfus artışıyla gidiyor. Ancak Serdivan yüzde elli sekiz, e, Arifiye yüzde otuz dört, Sapanca gene yüzde yirmilerde, yirmi beşlerde, Osmaneli yüzde yirmi yirmi beşlerde. Yani nüfus artış hızının yüksek olduğu bir bölgenin ucundayız biz. Zaten Arifiye'de, Arifiye'nin kendi nüfus artış hızı da fazla ki Arifiye'de mevcut e, sanayi alanındaki nüfus ve çeşitlilik de fazla.
Hı hı.
Yani oraya verebileceğimiz hizmetler de çok fazla. Bu bölgeden gelebilecek tüm akımı, merkeze doğru gidecek tüm akımı kestiğimizi düşünsenize. Yani merkezin işi aslında belli istatistiklerle biz ne kadar engelleyeceğimizi biliyoruz ama e, daha net cevaplar için ileriki günleri beklemek daha mantıklı olacaktır.
Hı hı. Aslında şu konuda düzeltelim. Burada bir takım yanlış anlaşmalar da var. Çünkü medyaya da yansıdı. Hastane henüz açılmadı. İşte taşıma işlemleri devam ediyor.
Evet.
Bunu da izleyenlerimize iletelim. Henüz bir tarih vermeyelim bu konuda.
Evet, evet, evet.
Yanıltmayalım insanları da.
Sizin söylediğiniz gibi Toyota Hastanesi'ne karşı çok büyük bir iltifat olduğu için çok da büyük bir talep var.
Hı hı.
Hem yöre halkından hem şehrimizin geri kalanından çok büyük bir talep var. O yüzden heyecanla beklendiğinin farkındayız. Yani mevcut ekibimizle beraber tüm insan gücümüzle yedi gün üzerinde çalışıyoruz. Yani öyle bir mesai mevhumu gözeterek çalışmıyoruz. Hafta sonu mevhumu gözeterek çalışmıyoruz. Ama dediğiniz gibi en kısa sürede gelmek için elimizden geleni yapıyoruz yani.
Peki Vahap Bey, teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler, e, Toyota'nın acili de son derece önemli ve o acilde de e, bizleri yine e, önemli doktorlar her zaman olduğu zaman bizi işte karşılıyorlar, tedavi oluyorlar. Bu alanda acilin ayrı bir özelliği var. Siz de e, hocam acille ilgili konuşalım.
Acil servisimiz yedi yirmi dört hizmet verme amacıyla deneyimli doktoru, hemşiresi, sağlık memuruyla sürekli Sakarya halkına hizmet vermek için çalışmakta. Bununla ilgili yeni hastanemizde şu an için altı müşahede yatağımız mevcut. iki adet muayene odamız, aktif çalışan röntgen, tomografi laboratuvar sistemlerimiz mevcut. Arifiye'nin ihtiyacı ve Sakarya'nın ihtiyacından dolayı yeni süreçte müşahede yatağımızı yirmi beş yatağa çıkarıp daha kaliteli bir hizmet vermeyi amaçlıyoruz.
Peki çok teşekkür ederim hocam. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.